Kuru gıdacısından peynircisine, yumurtacısından balıkçısına ve hırdavatçısına, Karacabey halkına kamu hizmeti sunarak ekmeğimizi kazanmaya çalışan, gecenin üçünde kalkarak kışın ayazını, yazın sıcağını sırtımızda hisseden pazarcı esnaflarıyız. Bir süredir ilçemizin gündemini meşgul eden Ömer Matlı Kapalı Pazar yerinin yıkım ve yeniden inşası kararı ile esnaflar olarak karşı karşıyayız. Bu projeyle ilgili bazı hususları kamuoyuna açıklama zorunluluğu hissetmekteyiz. Dünyayı kasıp kavuran, maddi ve manevi büyük zararlara uğratan Covid-19 salgını henüz geçmemiş iken ve esnafımızın maddi olarak darboğazda olduğu bu zaman diliminde bu projeye karşıyız. Bizler ilçemize yapılacak yararlı ve güzel yatırımlara her zaman destek verdik ve vermeye devam edeceğiz. Fakat bu projenin zamanlaması ve projenin ayrıntılarının mağduriyet oluşturacağı düşüncesindeyiz. Yaklaşık 2 yıldır devam eden salgının yaralarını sarmaya başlayacak iken pazar yeri projesi biz esnaf ve ailelerimize çok büyük mağduriyet yaşatacaktır. Öncelikle 2019 yerel seçimlerinden önce Belediye Başkanımız Sayın Ali Özkan'ın bizlere vermiş olduğu taahhütte pazar yeri projesinin 2024 yılına kadar sadece proje aşamasında kalacağını belirterek pazar yeri alanı ile ilgili yerel seçimler sonrası herhangi bir tasarrufunun olmayacağını bize beyan etmiştir. Sayın Ali Özkan'ın biz pazarcı esnafına vermiş olduğu bu sözü yerine getirmesini saygılarımızla talep etmekteyiz. Belediye Başkanımızın 5 Temmuz günü şahsi sosyal medya hesabından yayınladığı video ile ilgili bazı açıklamalara cevap vermek istiyoruz. Karacabey'in salı günleri kalbinin attığı Ömer Matlı Kapalı Pazar yerimize her kesimden alışverişe gelen vatandaşlarımızın ferah, huzurlu ve özellikle pandemi koşullarında geniş ve rahat bir şekilde alışverişini yapan halkımız ve esnafımız pazar yerinden memnundur. Videoda belirttiği gibi 2014'ten itibaren yeni bir pazar yeri beklentisi hasıl olan vatandaşlarımız belediyemize yazılı veya sözlü talepleri var mıdır? Ülkemize ekonomisinin pandemiden dolayı büyük zararlara uğradığı bu dönemde mevcut pazar yerimizde yağmurlu havalarda çatının akması sorununu çok yüksek kamu kaynakları yaklaşık 120 milyon TL, eski parayla 120 trilyon TL kullanarak yıkılıp yeniden inşasıyla ilgili çözümdense düşük bütçelerle onarılacak, yapılacak çözüm bu aşamada daha makuldür. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın medyaya vermiş olduğu demeçler ve kamu kurumlarına göndermiş olduğu genelgelerde de kamu harcamalarının israftan kaçınarak verimli bir şekilde kullanılmasını vurgulamaktadır. Sayın Belediye Başkanımız Ali Özkan yapmış olduğu açıklamasında şu anki Ömer Matlı Kapalı Pazar yerinde araçların kendi dönemlerinde salı günleri hariç ücretsiz otopark yapıldığını iddia etmiş. Fakat 2009 yılından itibaren burası ücretsiz otoparktır. Pazar yeri alanı pazartesi ve salı günleri haricinde halkımıza otopark olarak ücretsiz bir şekilde hizmet vermektedir.
Ömer Matlı Kapalı Pazar Yeri çevresinde oluşan trafik keşmekeşi 750 araç otopark ile çözülemeyecek olup bu alana yapılacak dükkanlar ve meydan ile trafik daha da çoğalacaktır. Bu proje Karacabey'imizin gelecekte nüfus yoğunluğunun artması ile yeni hizmet edemeyecek konuma gelecektir. Karacabey ilçemizde mevcut otopark ve trafik sorununu pazar yeri esnafı yaratıyormuş algısı Karacabeyli pazarcı esnafına yapılan bir haksızlıktır. Karacabey ilçemizde mevcut otopark ve trafik sorunu daha makul ve biz pazarcı esnafını mağdur etmeden çözülmesi gerekmektedir. Bunun için 2018 yılından gelen yönetmelikle yeni inşa edilecek evlerin otopark zorunluluğu maddeleri yerine getirilmediği halde yaşanan trafik ve otopark sorununu sebebi biz pazarcılar ve pazar yeriymiş gibi gösterilmesi yanlıştır. Mevcut Ömer Matlı Kapalı Pazar Yeri yaklaşık 10 yıl önce pazarcı esnafımızın kendi kaynaklarından belediyeye yaklaşık 1.7 milyon TL yardım ile yapılmış ve hizmete girmiştir. Pazar yerimizin yıkılarak yerine yapılmak istenen betonarme ve dükkanlaşmaya dönük bu projenin ne kadar süre içinde tamamlanacağı bilinmemektedir. Bu süreçte geçici pazar yerinin nereye kurulacağı ve hangi şartlarda olacağı esnafımız ile halkımızın bilgisine sunulmamış olup projenin tamamlanma sürecinde esnaf ve vatandaşın mağdur olacağı çok açıktır. Köylü pazarımızın şu anki mevcut konumundan bizler de rahatsızız. Pazar yeri içerisinde ayakkabıcılar kısmında belediyemize ait yaklaşık 50 adet boş yer mevcuttur. Bu yerler müstahsil kardeşlerimize değerlendirilerek bu sorun çok rahatlıkla ve kamu kaynağı kullanılmadan çözüme kavuşturulabilecektir. İlçemizde faaliyet gösteren tüm siyasi partilere mesafemiz aynıdır. Bizlerin siyasi, rant ve çıkar uğruna herhangi bir projeye karşı olma gibi durumumuz yoktur. Biz devam eden pandemi sürecinde ve yeni normalleşmeye başlayan bu süreçte acele ve istişare edilmeden mevcut pazar yerinin yıkımını istemeyen 500 sergi sahibi esnafız. 2.6.2021 tarihinde Karacabey Belediye'mizin aylık meclis toplantısında Karacabey Pazar Yerinin imar değişikliğine gidilerek ticaret ve iş merkezi olarak değiştirilmesi maddesinde istinaden Belediye Başkanımız Sayın Ali Özkan'dan randevu talep edilmiştir. Makamında ilçemizin diğer oda başkanları ile ziyaret ettiğimiz Belediye Başkanımız Sayın Ali Özkan'ın böyle bir meclis gündem maddesi olduğunu fakat esnafın istemediği bir şeyin yapılmayacağını tüm oda başkanlarımızın önünde söylemiştir. Daha sonra esnafımızdan gelen yoğun talepler ve esnafımız tarafından bu zamanda pazar yeri yıkım ve betonlaşma projesini istemiyoruz İmza kampanyası başlatılmıştır. Esnafımızın %95'i pandemi sürecinde acele bir şekilde pazar yeri ve ticarethane projesine karşı olduklarını belirtmişlerdir. Hayatın tam normalleşme dönemine girdiğinde, ekonomimiz düzelmeye gittiğinde yapılacak istişareler sonucunda ortak bir projeye her zaman hazır olduklarını ifade etmişlerdir.
Sayın Belediye Başkanımız Ali Özkan 5.7.2021 tarihinde şahsi sosyal medya hesabından paylaşmış olduğu videoda projenin hazır olduğunu nerede, nasıl, ne zaman izlemek istersiniz şeklinde ifade doğru değildir. Sayın Belediye Başkanımız ile yaptığım telefon görüşmesinde "Başkanım, esnaf bu pandemi zamanda proje istememektedir ve bizler de onların bu zamanda istemediği bir projeyi görmenin bir anlam ifade etmeyeceğini görüşündeyiz" şeklinde beyanıma Sayın Belediye Başkanımız Ali Özkan, "Esnafın ne istediğini sormuyorum. Sadece projeye gelip görecek misin yoksa görmeyecek misin, ben onu soruyorum" demiştir. Görüşme böyle gerçekleşmiştir. Ömer Matlı Kapalı Pazar Yeri kimsenin, özellikle bizlerin tapulu malı değil, kamunun yani halkındır. Ömer Matlı Kapalı Pazar yerini esnafımız ve halkımız kullanmaktadır. Ancak istişare edilmeden halkı ve pazar yerinde kamu hizmeti gören pazarcı esnafının görüşlerini almadan yapılacak proje kamu yararına olmadığı çok açıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Anayasamız idarenin her türlü eylem ve işlemini yargı denetimine tabi tutmuştur. Sayın Ali Özkan'ın ben yaptım oldu bitti tavrına pazarcı esnafları olarak karşıyız. Pazarcı esnafının ve kamunun yararına olmadığına inandığımız projeye siyasi bir görüş olmaksızın karşı çıkmak Karacabey Manavlar ve Pazarcılar Odası olarak hak ve görevimizdir. Hali hazırda Cumartesi Pazarı, Esentepe Mahallesi'nde kurulan Cuma Pazarı, Boğaz Mahallesi'nde kurulan pazar pazarları mahalle aralarında kurulmaya devam etmekte olup hem esnafımız hem de alışveriş yapan halkımız kışın ve yazın çok büyük mağduriyet yaşamaktadırlar. Öncelikle bu pazarlarımız hakkında düzenleme yapmak gerekirken tüm ihtiyaçları karşılayan, üzeri kapalı, geniş ve ferah pazarın yıkılmasını esnafımız kesinlikle istememektedir. Ayrıca yukarıda belirttiğimiz pazarların kapalı alana geçmesi amacıyla sözlü ve yazılı taleplerimiz odamız olarak belediyemize iletilmiştir. Yeni proje ile 6.7.2021 tarihinde Balıkale önünde gerçekleştirilen anket çalışması yetersiz ve gerçeği yansıtmamaktadır. Ankette sorulan 12.000 metrekarelik pazar yeri alanı 6.000 metrekareye düşmektedir. Projede bahsedilen 600 adet tezgahın nereye ve nasıl sığdırılacağı, giriş katına yapılan toplam alanları 200-300 metrekare olarak tasarlanan dükkanların nasıl konumlanacağı ve yolların genişletileceği düşünüldüğünde toplamda pazar alanı olarak esnafımıza ne kadar bir hizmet alanı kalacağı merak konusudur. Ayrıca projede ikinci katta düşünülen tuhafiyeci esnafı pazarın bütünlüğünden kesinlikle ayrılmak istememektedir. Projede zemin katta dükkan yapılarak tuhafiyeci esnafın bu yüzden yukarı kata alınması hakkaniyetli değildir. Pazar yeri alanı ile ilgili olarak kamuoyunda bu alanın emlak piyasa değeri açısından çok değerli olduğundan bahisle bu alanda uygulanacak projelerde sürekli dükkanlaşma gündeme gelmektedir. Öncelikle tüm dünya ülkelerinde, Türkiye il, ilçe ve semtlerinde pazar yerleri değerli bölgelerdedir.
Bu yapılan hizmetin gereğidir. Halkın kolay ulaşabileceği ve rahat alışveriş yapabileceği ilçenin orta noktasında olması pazar yeri kültürünün ve kamu hizmetinin gereğidir. Tüm dünyada pazar yerleri bu şekilde konumlanmaktadır. Bu alanlar kamu yararı olduğu için buradadır. Pazar yeri alanında dükkanlaşma ve betonarme faaliyetleri pazar yeri kültürüne aykırıdır. Bu alanı rant olarak gören görüşlere her zaman karşı durduk ve durmaya da devam edeceğiz. Devletimizin verdiği ve ötelenmiş olan esnaf kredi ödemeleri bu ay başlayacaktır. Aylık kiralarımızı, çektiğimiz kredileri, esnaf bağkurumuzu ödeyemez durumdayken bu zaman pazar yerinin yıkılması biz esnaf ve ailelerimizi mağdur edeceği çok açıktır. Yerel yönetimlerin kuruluş amacı olan sorunların ve problemlerin en yakın yerde çözümü anlayışı gereği Sayın Ali Özkan'ın şu an gündemde olan pazar yeri konusu ile ilgili olarak projenin çözümleneceği yer olan pazar yerine en kısa zamanda gelerek esnafıyla görüşmeye davet ediyoruz. Pazar yeri alanının ticarethane ve iş merkezi olarak imar değişikliğine ilişkin alınan meclis kararı odamız adına tarafımca Bursa İdare Mahkemesi'ne yargıya intikal ettirilmiş olup usul ve yasaya aykırı olarak alınan bu kararın en kısa sürede iptal olacağına inancımız tamdır. Tüm halkımıza ve kamuoyuna saygılar sunar, sağlıklı günler dileriz. Karacabey Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası Yönetim Kurulu adına Başkan Nusret Orumdaş.